hocam. <laughs> <laughs> üstüne geldi tam. Tabii geldi. Biz programı çektik. <laughs> Bu dinleyicimiz üstüne geldi. Şimdi dinleyicimiz ilkini merak etti. Şimdi dört mesemden e, üçü. E, şimdi hayız ve nifas. E, bilmekle olur. Şimdi piyasada ilahi çok ya. Efendim efendim diye başlıyorlar falan. E, Allah Teala hidayet nasip etsin de ee, imamı e, yok. Ulu lazım bir peygamberden İsa Aleyhisselam. Allah Teala'nın izniyle ölüleri diltim Yine Allah Teala'nın izniyle anadan doğma hamaların gözlerini açtım ama cehli mürekkebin tedavisini bulamadım buyuruyor. Ulu lazım bir peygamber söylüyor bunu. Mürekkep yalamış cahillerin. Evet, mürekkep yalamış. E şimdi birazcık Arapça öğrenmiş. Kur'an kursuna gitmiş. Şimdi medrese falan diyor. Medreseye gittim diyor. ve da İmvat Bey gittim. İlahiyata bittim falan. Ben bilirim arkadaş falan. Kur'an'dan var falan. Serapa cahil. Zır cahil. Yani hakikaten zah cahil. Ve bir de inatçı olur bunlar. E, yani o kibri onun vermiş olduğu, cehaletin getirmiş olduğu bir de kibir de var. E, oradan öbür tarafa geçemiyor. Halbuki e, İslam alimi olabilmek için din ilimlerinin nakli kısmını e, iyi bildiği gibi ki şimdi nakli kısmını da bilmiyorlar da. Ondan sonra e, akli kısmını yani matematik, fizik, kimya, anatomi, astronomi bunu da bilmesi lazım. Bu da yetmez buyuruluyor. Bir mürşid-i kamil tarafından o kimsenin kalbinin temizlenmesi lazım. Onun için İmam Azam Hazretleri iki sene olmasaydı Numan alak olmuştu. cafer Sadık Hazretleri'nin sohbetinde mahalle geldi. <laughs> Dolayısıyla dolayısıyla yani hani bazen söylüyoruz dinleyicilerimizden bazıları da diyor ki ya çok hani keskin söylüyorsunuz. Ya söz bize ait değil. Zamanımıza İslam alimi yok gibidir. Yok. İslam alimi yok gibidir. Dolayısıyla kendisini alim taslayanlara da itibar etmemeli. Şimdi ayız bahsinde ve nifas bahsinde anatomi anatomiyi bilmesi lazım. allah Teala kadın kullarını, vücutlarını öyle yaratmış ki her ay belli zaman diliminde o vücutta biriken kanı atıyor vücut. Ve allah Teala da yaratan yarattığını bildiği için bu haldeyken namaz kılmaları, Kur'an-ı Kerim okumaları, oruç tutmaları yasaktır, haramdır. Oruçları kaza etmesini emretmiş fakat namazları kaza etmesini emretmemiş. Şimdi bunların süresi hadis-i şeriflerde hadis-i şeriflerde e, ayet-i kerimede zimlen bildiriliyor hadis-i şerifleri açıklamış fakat hadis-i detayı girmiyor müşteri talimlere bırakılmış İmam Ansam Ebu Anifelat'i Teala Hazretleri e, kendi zamanlarındaki o anatom bilgisine göre bakıyor diyor ki bu Teala'nın kadın kullarında e, her ay vücudun attığı attığı kanın süresi yani vücut diyor bunu 10 gün içerisinde en fazla bu 10 gün içerisinde atar Sınırı bunu 10 gündür. 10 günden sonra o belgede böyle bir kanama olacak olursa bu artık vücudun normal e, o atma zamanı değil. Orada bir arıza var. Normalin dışına çıktı. Buna istihaza kelimesini kullanmışlar. Yani özür demektir. Bu özürdür. Fakat İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet bin Hamel Hazretleri onlar da aynı şekilde kendi zamanlarının anotun bilgisine bakarak e, diyorlar ki bu süre 10 gün değil, 15 gündür. Yani 15 gün ne kadar olabilir? Ha, 15 güne kadar olabilir. Yani muhakkak 15 gün değil. Yani 7 Ma günde de bitebilir. Ha, bitebilir. 15 güne kadar gelebilir. Şimdi dinleyicimiz de ben Hanefi mezhebindeyim dedi. Hanefi mezhebinde 10 gün. Ama Maliki mezhebini taklit ettiğim için Maliki mezhebi Malik Hazretleri 15 güne kadar gelen hayızdır buyuruyor. Tamam mı? 15 güne kadar. Şimdi 11. gün geldi. Evet Hanefi'de de e, bu özür kabul ediliyor. Gusül abdesti alıp ibadetini yapıp her türlü şey kendisine serbest oluyor. Fakat e, gusül ve abdesti İmam Malik Hazretlerinin iştah adına uygun olduğu için İmam Malik Hazretleri yok diyor. Şimdi senin namaz kılman haramdır. Oruç tutman da haramdır. Daha vakti var diyor. Daha vakti var. 15 -15. Hala daha diyor vücut normal şekilde o e, temizliği bitirmedi. Bitirmedi. Dolayısıyla diyor e, şu anda senin namaz kılman yasak. Peki ne yapacak bu? Kılmayacak. Ne zamana kadar? İmam Malik Hazretleri'nin bildirdiği vakte kadar. 11. gün geldi, 12. gün geldi, 13. gün geldi, 14. gün geldi. Hala hayız kabul ediyor İmam Malik Hazretleri'ne göre. 15. gün ve sonrası da geldi. Ha, o zaman kusül abdesti alacak. Hanefi mezhebinden çıkmadığı için bu 5 günü de kaza edecek buyuruluyor. Çünkü Hanefi mezhebine çıkmadı. Peki efendim 12. gün kesildi. 12. gün kesildiyse kusül abdestini alır, namazını kılar. O iki günü de aynı şekilde kaza eder buyuruluyor peki efendim maniki mezhebini taklit ettiği halde 5 gün geldi tamam kusura bakma istinad namazında kılar maniki mezhebindeki de şafi mezhebindeki de hammedi mezhebindeki de öyle şeyde e, hayızın yani devamlı akar ve gelecek olursa hanefi mezhebinde son e, şeyi e, müddeti 10 gün maniki ve şafi mezhebinde de 15 gündür ve bu 4 mezhepte de temizliğin asgarisi 15 gündür bu temizlik 20 günde olabilir. Hatta bir ayda olabilir. Bazı bedenler farklı olabilir. 40 günde bile aynı şekilde e, yani bir hayız e, olabilir. E, bunu da unutmamak gerekir. Ama temizlik 15 günden az olmaz. Mesela e, Maliki mezhebinde veya Şafii mezhebinde ya Tanbeli mezhebinde hayız müddeti bitti. O 15 sınırı da geçti. Temizlik müddeti başladı. Temizlik müddetinin 5'inde kan geldi. İstihazadır bu. Devam. Bu hayız mıdır? Değildir. Yani Peki, gelmiş gibi saymıyorsun. Artık. Hayır gelmiş gibi hayız saymıyorsun. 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 Abdestin alırsın özürlüsün. Yani parmağın kanamış gibi kabul ediyorsun. Hanefi mezhebinde ise taklit etmiyorsa 10 günden sonra temizlik müddeti başlıyor. Bu temizlik müddeti hatta kitaplarda bu ki fasit temizlik ifadesi gelmiş. Geçmiş. Niye? 10 günden sonra mesela kan geliyor. Temizlik müddeti başlamış. Ee, başlamış ama fasit temizlik. Yani tam temizlik değil bu. Gelmeye devam ediyor. <laughs> Fakat burada gusül alır, abdestini alır, namazını kılar buyuruluyor. Burada. Burada kılar. E, bunun da aynı şekilde diyelim ki o e, temizlik müddetinde, Hanefi mezhebinde de e, diyelim ki beş gün temiz kaldı. Temizlik müddeti başladıktan sonra kan gördü. İstihazadır. Hala devam ediyor. Yani namazı terk etmeyecek. Bir de yanlış anlaşılan bir şey var. E, Hanefi olup da Maliki'yi taklit eden o 15 gün konusunda mesela 15 beş güne kafayı takıyor. Diyor ki 11. gün 10 günü de geçmiş 11. veya 12. gün kesildi hala 15'i bekleyeceğim zannediyor Aha, o çok yanlış anlaşılıyor bizi de geliyor öyle sualler de Hanefi mezhebinde olup da onlar da takılıyor süre 10 gün ya diyor mesela 7. gün kesilmiş 10 günü bekliyorum diyor niye bekliyor onun için demin ısrarla üstünü basa basa ister taklit etsin ister bizzat Hanefi Şafii Maliki Hanbeli mezhebinde olsun bu dört mezhepte olan bir, dört mezhepte olan da diyelim ki üç gün hayızı başladı, devam etti veya dört gün devam etti, kesildi. Dört mezhepteki hanım da aynı şekilde gusül abdest alır, namazını kılar. Yani Hanefi'deki 10 günü, diğer Maliki Şafii Hanbeli'deki de 15 günü beklemez. Bu kesilmezse 15 gün diğer üç mezhepte, Hanefi'de de kesilmezse 10 güne kadar. 10 gün akıyor, bir gün geliyor bir gün gelmiyor ve hatta ara ara bir damla geliyor her gün. Bu aktı kabul ediliyor buyuruyor. Geldi kabul ediliyor. Süre öyle bildirilmiştir. O yanlış anlaşılmasın. O zaman zaman biz tekrar ediyoruz. Tekrar etmekten de bıkmayız. Yani zaten anlaşıldıktan sonra ha der meseleyi anlarlar. Ve anlayanlar da çok. Bir de başlangıç konusunda tereddütler oluyor. E, mesela bazıları e, diyor ki işte gördüm ama kesildi e, ilk gün. Birkaç gün gelmedi sonra falan. E, bu hayız başlamış mıdır? ...şeklinde sorular var. Bu konuda... ...başlatanlar var, başlatmayanlar var. Şimdi ee, Mustafa ağabey... ...mensafelere göre de değişiyor herhalde bu. Değişiyor. Ee, Saadet-i Ebediye'de... ...Nifas bahsi zaten iki bahis çok zor bir bahis. bir İsa Nifas... ...çünkü anatomi bilmek gerekiyor. Ee, öbür, hesapta bilmek gerekiyor. Hesapta Matematik bilmek gerekiyor bilmek tabii. Gerek. Öbür sefer Ais, bayağı kesir bilmek lazım. İşin içine çıkamazsın öbür türlü ve eshab-ı iyi bilmen lazım. Herkesin hissesine kadar orada da onu da bilmen lazım. Şimdi ee, Hanefi mezhebinde üç gün arka arkaya geliyorsa bu hayızdır. Hayız başlamıştır. Başlamıştır. Ama ne zaman başlamıştır? 15 gün temizlik müddeti geçtikten sonra bu hal görülürse, bak üstünü basa basa tekrar ediyoruz, temizlik müddeti içerisinde görülürse bu istihazadır, özürdür, e, namaza devam. Diğer e, kadınlık evliyse e, evlilik muamelelerine devam. E, ama temizlik müddeti geçtiğinden sonra bir leke görüldü. Diyor ki hani ertesi günde görülürse, ertesi günde bu hayız başlamıştır Hanefi'de. Ama İmam Malik Hazretleri o bir gün bile temizlik müddeti geçtikten sonra görününce hayızdır. Hemen o gün bırakır. Bir kere bile. Bir kere bile görülür. Onun için Malik'e mesafede çok kolaylıklar var. Hayız konusunda da İmam Malik Hazretleri e, şey e, söyleyiver. E, mesela diyor ki e, iki gün görüldü ondan sonra kesildi. Gusül abdest alır, namazını görür. Üç gün sonra gene görüldü gene bırakır diyor. On beş gün kadar böyle kesintisiz. Halbuki Hanefi mezhebinde gerçi İmam Azam Übarife, İmam, Muammeşe, İmam İmam Muhammed İmam Ebu Sufaziyet'in iştahatları farklı. Mesela orada e, bu müştehitlerin, mezhepteki müştehitlerin de bildirmiş olduğu soran kimsenin haline uygun olanı bakmalı kitaba. E, mesela bunlar hep sayız diyorsa e, onu söylemeli. Çünkü bazı insanlar vesveselidir. Acaba hayız mıydı değil miydi falan. Ondan sana e, temiz miyim değil miyim? Namaz e, kaza edecek miyim etmeyecek miyim? E, zihni meşgul eder. Vesveseye sürüklenir. Allah Teala korusun. Kusülden abdestten namazdan da uzaklaşabilir. Vesvese enteresan bir hastalık. Bunun için de e, Saadeti saadet Ebediye kitabında da var. Mesela daha önceki asırlarda Hanefi müftiler. Bak müftü olan devlet memurları değil. Bunu birbirine karıştırmamalı. Hakikaten müfti bunlar. İlçe müftüsü değil. Değil bunlar. Hanefi müftiler. E, karşıdaki e, karşısına gelen soru soran e, kimse Hanefi mesebinde olduğu halde e, bakıyor onun hale turuhiyesine yani vesveseye düşebilecek ise o konuda Maliki mezhebinin ruhsat olarak bildirmiş olduğu bir icad varsa onu kendisine söylüyorlar böyle yap diye. Böyle yaptı. Ve e, mesela Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh faydeli bilgiler kitabında bir ifade geçiyor. Yaptığın bir iş bu müşteri itimamlardan birisinin işte adına uygun olması lazım. Kafana göre yapma buyuruyor. Ya asıl böyle yap değil. Ben kime göre yaptım? İmam um, Şafii Hazretleri, İmam Malik Hazretleri veyahut da İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri ya da İmam Asım Hazretleri ya da İmam Ebu Yusuf Hazretleri. Tamam yarın mahşerde soracağım. ben değil. Ya Rabbi, seni yaratmışım. Bu senin dinini bana bildirdi. Ben buna itibar ettim. Bana geç diyecekler. Hesabını ondan sorsunlar. Bir şey daha sorabilir miyim hocam? Ee, yani hanımların kafasında handikap olan bir şey var. E, ee, Hanifi mezhebinde. Maliki taklit etmiyor. Hanifi mezhebinde üç gün üst üste gelmesi lazım ya başlaması Hı -hı. için. Birinci gün geldi. Bir kere gördü. Namazı bıraktı. Hı -hı. İkinci gün, üçüncü gün gelecek mi bilmiyor ama. Kesildi. Sonra birkaç gün daha geçti. Tekrar başladı. Bu namazı bıraktığı gün onu kaza edecek mi? Bir kavga göre edecek. İhtiyatta hareket etmek lazım. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.